Arkadaşlar merhaba. Ee, logaritma fonksiyonuna karşınızdayız. Ee, bir giriş yapıyoruz önce. Fx eşittir a üzeri x, a sıfırdan büyük, a birden farklı fonksiyonuna üstel fonksiyon denir. Yani x'in üstte olduğu fonksiyonun adı üstel fonksiyon. Bu fonksiyonun yani üstel fonksiyonun tersine, bir adamın tersi ne demek ya? Özel bilgi geliyor. Y eşittir x doğrusuna göre simetri olan fonksiyona logaritma fonksiyonu denir. Yani bir adam tersine gidecekse y eşittir x doğrusuna göre simetrik olmak zorunda. Fonksiyon tersi şu doğruya göre simetriktir. İşte üstel fonksiyonun tersi logaritma fonksiyonu. Nasıl ifade edeceğim? Fx eşittir logaritma a tabanında b. Yani hocam üstel fonksiyonun tanımlı da logaritma fonksiyonu tanımsız mı? Hayır, tanımlı. Bu adamın tanımlı olabilmesi için, yani şu an aslında şeyi konuşuyoruz. Logaritma fonksiyonunun tanım kümesini konuşuyoruz. Tanım kümesini konuşuyoruz. Bu adamın tanımlı olabilmesi için üç şartım var. Birincisi, aslında yukarıda söyledik. A sıfırdan büyük olmalı. İkincisi, A birden farklı olmalı. Üçüncüsü, B B sıfırdan büyük olmalı. Yani taban dersem, üst dersem taban sıfırdan büyük, taban birden farklı, üst üst sıfırdan büyük olmak zorunda. Böyle değilse logaritma fonksiyonu tanımsız oluyor arkadaşlar. Örneklendiriyorum. Logaritma iki tabanında beş ifadesi tanımlı mıdır? Tanımlıdır. Yani bir reel sayı belirtir. Bu adam tanımlıdır. Ama logaritma sallıyorum. Bir tabanında dört ifadesi tanımsız. Çünkü bu adam birden farklı olması lazımdı. Bu adam tanımsız. Bir örnek daha. Logaritma üç tabanında ne olsun mesela? Eksi bir bölü iki. Bu adam sıfırdan büyük olmadığı için bu adam da tanımlı değil. Peki. Logaritma fonksiyonun girişinde logaritmanın tanım kümesi var. Tanım kümesinde A sıfırdan büyük, A birden farklı, B sıfırdan büyük olmak zorunda. Basit bir örnekle hemen devam ediyoruz. Desin ki ne var? Logaritma x eksi iki tabanında ne desin? X eksi x artı beş ifadesinin çözüm kümesi kimdir diye sorsun. Logaritma fonksiyonunun tanımlı olabilmesi için bu adamın üç şartının sağlanması gerekiyor. İlk şartı neydi? İlk şartı A yani x eksi iki sıfırdan büyük. Devam ediyorum. Ne olmalı? X ikiden büyük olmalı. İkinci şartı şuydu. X eksi iki yani A ifadesi bire eşit olmamalıydı. Devam ettirdim. X eşit değildir üç dedim. Son ifadesi yani B ifadesi eksi x artı beş büyüktür sıfır. X'i buraya attım. beş büyüktür x.
Bunu cebime koydum. Şimdi bu ifadenin bütünün tanımlı olabilmesi için bir, iki, üç bölgeyi de kapsaması lazım. Yani üç bölgenin ortak olduğu yeri ifade etmeliyim. X sayıları ikiden büyük, X sayıları beşten küçük. O zaman X sayıları iki ile beş aralığında eşitlik olmadığı için açık açık. Ama hocam bu aralığın içinde üç var ama sen x'i üçe eşit alamazsın diyor. O halde üçü çıkarmak zorundayım. üçü böyle çıkarmayacaksın. Böyle bir gösterim yok. üçü liste içinde çıkaracaksın. Böyle yazacaksın. Bu adamın çözüm kümesi iki ile beş arasında. Şöyle sorsaydı, deseydi ki de ifadesini sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardı? Bu aralığın içinde kim var? üç var, dört var. üçü alamadığım için sadece dört olacaktı yani bir. Çözüm kümesi böyle kaç tam sayı değeri var? Bir tane, o da kimde? dörtlü dedik. Logaritmanın girişi böyle. Tanım kümesi ifadenin tamamlı olması için A sıfırdan büyük, A birden farklı, B sıfırdan büyük olmak zorunda. Ve logaritma fonksiyonu üstel fonksiyonun tersiydi. Kime göre simetrik? Y eşittir x doğrusuna göre simetrik diyoruz. Peki öğretmenim, logaritma fonksiyonunun özellikleri önemli. Şimdi öngörümü söyleyeyim. Ee, bize bu yıl logaritmadan geçen yıl olduğu gibi bence böyle sayısal mantığa bürüyecek, işte cetvelli bir soru gelebilir yine. Sayısal mantığa bürüyecek, özelliklerin de içinde barındır, barındırıldığı bir soru formatı gelecektir. Bundan dolayı özellikleri bizim için önemlidir. Özellikleri ifade ederken önce özellik sonra bir örnek, özellik örnek şeklinde gideceğim. Bir diyorum. Logaritma A tabanında A eşittir birdir. Mantık şu. Tabanla üst aynı olursa sonucum her zaman bire eşittir. Hemen örneğe gelsin, desin ki ne? Logaritma üç tabanında üç eşittir bir. Logaritma elma tabanında elma eşittir bir. Altla üst aynıysa sonucum bir. İkinci özellik. Logaritma A tabanında bir eşittir. Kural şunu söylüyor. Taban ne olursa olsun üst bir olduğunda sonucum sıfıra eşittir. Hemen logaritma on faktöriyel tabanında çok büyük bir sayısal değer. Ama sen şurayı bir yaptığın anda bu adamın hiçbir önemi kalmıyor. Sonucu kime götürüyor? bire götürüyor. Yani burası bir ise sonucu her zaman neymiş? Sıfırmış. bir ve ikiyi içine alan basit bir örnek gelsin. Desin ki ne kardeş? Logaritma üç tabanında logaritma beş tabanında beş eşittir soru işareti. Şimdi arkadaşlar kural şunu söylüyordu. Bakınız soruya yaklaşım şu. Logaritma tabanı üç, üstte kim var? beş taban. Logaritma beş tabanında beş. Ben bu adamın sayısal değerler aynıysa sonucunun kaç olduğunu biliyorum. bir. İfade şuna dönüştü. Logaritma üç tabanında bir. Kaça eşittir? Duydum cevabınızı, sıfıra eşittir. bir ve iki mantıken böyle. Üçüncü özellik. Logaritma A tabanında B'nin x'inci kuvveti. Hatta şöyle yapalım. Bunun da y'si olsun. Yani bu adam benim üssüm, bu adam tabanım. A üzeri y taban, B üzeri x üs. Yani aslında iki tane kuralı birleştirip yazmaya çalışacağız. Yaklaşım şu. Üssün üssü yani x sayısı paya, altın üssü yani y sayısı paydaya. Bu ifade x bölü y logaritma dikkat A tabanında B demektir. Bir daha söyleyelim. Önemli kuraldır. Üssün üssü paya, altın üssü paydaya, x bölü y logaritma a tabanında b. Örneklendirdim. Basit örnekler. Logaritma. Hocam sonuca gitmek için taban iki ya. Üssünü ikiye benzetmek zorundayız. Şöyle yazabilir miyiz? Logaritma iki tabanında sekiz ikinin küpü demektir. Üssün üssü paya gömülüyordu. Yani üç çarpı logaritma iki tabanında iki. Bunun ne olduğunu sen biliyorsun artık. Bu adam bir demekti. Aynı çünkü bu sayısal değerler. üç çarpı birden üçe gitti. Ya da logaritma dokuz tabanında yirmi yedi eşittir. Yaklaşım şu. Bir önceki örnekte sekizi ikiye benzettim. Ama burada yirmi yediyi dokuza benzetemezsin. Doğrudan benzetemezsin. İşlemin kolay olmasını istiyorsan şöyle ifade edeceksin. Diyeceksin ki ne? Bu adamla bu adam da üçe benziyor. Şöyle yazabilir miyim? Logaritma üçün karesi tabanında bu adam bir bütün üçün küpü. Hocam bu adam paya uçacak. Bu adam da paydaya uçacak. Ne oldu? İyi izle. üç bölü iki logaritma üç tabanında üç. Bu adam kaç yine? Bu adam bir. üç bölü iki çarpı birden sonucum kime gitti? üç bölü ikiye gitti arkadaşlar. Logaritmanın üç tane kuralını verdik. Kurallarını vermeye devam ediyoruz. Kural dört diyeceğiz. Kural dört bakalım bize neyi söyleyecek?
Bu arada malumunuz zor bir süreçten geçiyoruz. Ee, bütün dünya olarak zor bir süreçten geçiyoruz. Ama biz bu yılı fırsat bilip daha ciddi çalışmak zorundayız arkadaşlar. Özellikle Ada Koleji ailesi olarak, öğrenciler olarak e, bunu fırsata çevirmek zorundayız. Öngörüm şu, e, zor bir süreçten geçtiğimiz için e, Ö S Y M bu yıl soruları e, geçen yıllara göre nispeten daha kolay soracak bence. Yani biraz fark oluşturan bir öğrenci ummadığı sonuçlar, ummadığı başarılar alabilir. Yani şu son süreçte e, kendimizi böyle maksimum seviyede yorup e, çok güzel sonuçlar almak için elimizden geleni yapacağız. Hep birlikte arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kural dört. Şimdi e, taban ve üst aynıysa sonucun birdir. Taban e, herhangi bir sayısal değer üst bir olduğunda sonuç sıfır oluyordu. Tabanın üstü paydaya, üstün üstü paya uçuyordu. E, kurallara devam edelim. Logaritma A tabanında B çarpı C. Şimdi mantık şu. B çarpı C. Logaritma fonksiyonunda e, öğrenciler genelde şöyle yaparlar. Hocam burası çarpma mıydı, toplama mıydı onu karıştırırlar. Yani e, biz şunu bileceğiz. Çarpım durumundaysa ifade toplamaya dönüşecek. Bölüm durumundaysa farka dönüşecek. Yani burası çarpmaysa sen bu adamı ayırabiliyorsun. Ya da orası bölmeyse ayırabiliyorsun. Bu adam logaritma A tabanında B artı tabanı değiştirmiyorsun. Logaritma A tabanında C diye ayrılacaktır. Yani çarpma toplamaya dönüşür. Hemen kuralın devamı. beş kardeşim logaritma A tabanında hocam çarpmanın kardeşi bölme. E çarpma toplamaya dönüşmüşse bölme farka dönüşecek. Dikkat! Değiştirmeyeceğim. A tabanında B eksi logaritma A tabanında C. Peki öğretmenim şöyle bir şey var mı? Logaritma A tabanında B artı C bu çarpmaya dönüşür mü? Böyle bir şey yok. Peki hocam logaritma A tabanında B eksi C bu da bölmeye dönüşür mü? Böyle bir şey de yok. Biz sadece çarpmayı toplamaya, bölmeyi farka dönüştürebiliyoruz. Başka bir bilgimiz yok kardeşim. Bununla alakalı güzel ve klasik bir örnek gelsin. Desin ki ne bana? Logaritma logaritma işte iki tabanında x çarpı y eşittir dört olsun. Logaritma iki tabanında x bölü y eşittir iki olsun. Buna göre bana kimi sorsun?
X'in sayısal değeri kaçtır diye sorsun. Hocam aslında şurası bir bütün, burası da bir bütün. Çarpma kime dönüşüyordu? Çarpma toplamaya dönüşüyordu. Bölme farka dönüşüyordu. Şu adamı tabanları değiştirmeden şöyle açabilirim. Logaritma. İki tabanında x artı logaritma iki tabanında y eşittir dörtmüş. Bu nereden çıktı? E çarpma toplamaya dönüşüyordu ya. Bölmeye baktım. Logaritma iki tabanında x eksi logaritma iki tabanında y bu kaç eşitmiş ikiye? Ben kimi arıyorum? Ben x arıyorum. Ben x arıyorsam y'lerden kurtulmam lazım. Taraf tarafa topluyorum. Çat çat. Kaç tane? İki tane logaritma iki tabanında x eşittir. Toplarsam kaç yapıyor? altı. Sadeleştirirsem logaritma, yani bunlar tık tık olduğunda üçe gitti. Logaritma iki tabanında x eşittir üç. Buradaki yorum şudur. Hani logaritma fonksiyonu üstel fonksiyon tersiydi ya. Şuna gidebilirsin. Ben x yerine kaç yazarsam sonuç üç olur. Ya da ya da x eşittir ikinin üçüncü kuvveti, tersten geliyorum. X eşittir iki üzeri üç formatında yazdım. Yani sekize götürdü beni. dört ve beş önemli kurallardır. Ama e, bana sınavın kuralını söyleyin derseniz sınavın kuralı altıdır. O da taban değiştirmedir. Bu ne demek öğretmenim? Şu, matematik adil bir ders. Yani matematikte adil davranıp hem payına hem paydasına ya da eşitliğin her iki tarafına adil davranmak şartıyla bir işlem yaparsan eşitliği bozmazsın. Elimizde logaritma A tabanında B olsun. Adamın canı sıkılmış. Oyun oynuyor matematikte. Şunu yapmış. Logaritma iki tabanında B, logaritma iki tabanında A yazmış. Adamın canı sıkıldı. Tabanı değiştirdi. Kaç yaptı? iki yaptı. Hocam ben iki yapmak istemiyorum. Ben yüz yapmak istiyorum. Yap, canı sağ olsun. Logaritma yüz tabanında B bölü logaritma yüz tabanında A yazabilirsin. Yani bunu temel mantık şu. İstediğin tabana dönüştürüp bu ifadeyi istediğin formatta sonsuz sayıda bir eşitliğe dönüştürebilirsin. Ama hocam ikiyi, onu, yüzü neye göre belirleyeceğim ben? Şuna göre belirleyeceğiz. Biz soruda hangi sayısal değer işimize yarayacaksa onu kullanmak zorundayız. Taban değiştirme önemli. Taban değiştirme ile alakalı soru gelecektir. Öngörümüz budur. Bundan dolayı burada biraz birkaç örnek çözmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Mesela logaritma iki tabanında üç eşittir m ise logaritma altı tabanında on ikinin sayısal değeri kaçtır diye sordu. Şimdi bu sorunun çözümü için birinci yolda şunu kullanırlar. Soruyu başa aldım. Logaritma iki tabanında üç m ise logaritma altı tabanında on ikinin sayısal değeri kaçtır diye sordu. Bu sorunun birinci çözümü için şu düşünülür. Ama şurayı altı tabanında altı artı altı tabanında iki yazıp sonra o adamı ters çevirip bir sürü işlemden sonra sonuca götürebilir. Ama bize sınavda zaman lazım. Cinsinden değeri sorularında temel mantık taban değiştirmektir. Şimdi bana sorduğu şey bu ama bana verdiği şeyin tabanı kaç? iki. O zaman sorulan şeyin tabanını ikiye benzeteceğim. Başlıyorum. Aradığım şey şuydu. Logaritma altı tabanında on iki eşittir. Bu adamı taban değiştirip kime benzeteceğim? ikiye. Şöyle yazabilirim. Logaritma x tabanında on iki bölü logaritma iki tabanında altı. Onu yapabiliyordum. Kural onu söylüyor bana. Ana! Soruyu şu an öldürdüm. Peki on iki ayırabilir miyim? Ayırırım. Logaritma nasıl yazarım? iki tabanında dört çarpı üç on iki yapar bölü logaritma iki tabanında iki çarpı üç yine altı yapar. Hocam duydum. Çarpmalar toplamaya dönüşüyordu. Eşittir diyorum. Logaritma iki tabanında dört artı logaritma iki tabanında üç bölü logaritma iki tabanında iki artı logaritma iki tabanında üç. Hayırlı uğurlu olsun. beş saniyelik bir çözüm. Zor bir soru. Çözüm kolay. Bu adam kaç yapıyor? iki nereden geldi? ikinin karesiydi. iki başa geldi. iki tabanında iki bir yaptı. Burası iki oldu. Bu adam kaç? bir. Aynıysa bir oluyor. Bu adam vermiş bana m. Bu adam da m. Sonucum iki artı m bölü bir artı m olarak karşıma çıktı. Mantığımız budur. Yaklaşım budur. Peki güzel bir örnek daha gelsin kardeşim. Desin ki ne bana? Logaritma iki eşittir x ise logaritma yirmi beş kaçtır? Tek yıldız attım. N Ş A'da uğraştırır. Ama çok uğraşmadan çözüme gitmek isteyeceğiz. Şimdi lütfen bu bilgiyi çok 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 iyi dinleyin ve alın. Bir, aslında kural olarak verebiliriz ama vermeyeceğiz. Şunu söylüyor kural. Taban yazılmamışsa kabulümüz on. Taban yazılmamış kabulümüz on. Aslında verdiği şey logaritma on tabanında iki x ise logaritma on tabanında yirmi beşin sayısal değeri kaçtır diye sordu bana. Hemen ifade etmeye çalışacağız arkadaşlar.
Başlıyoruz. Taban yazılmamışsa kabulümüz ondu. Burada bir tane on var. Burada bir tane on var. Aradığım şey şu şu anda. Yaklaşım da şu. Logaritma. on tabanında on kaçtı? Ben bu sayısal değeri biliyorum. E hocam on ile beş ile ikinin çarpımı. Logaritma on tabanında beş artı logaritma on tabanında iki eşittir bir. Hocam artı nereden geldi? Hani bu adam beş çarpı iki idi ya. Hani çarpma toplamaya dönüşüyordu ya. Peki öğretmenim bu adam bana vermiş mi? Evet vermiş. Ne diye vermiş? X diye vermiş. Yani logaritma on tabanında beş kime eşitmiş? bir x'i gömdüm. bir eksi x'e eşitmiş. Bana sorduğu şey ne? Bana sorduğu şey logaritma on tabanında yirmi beş kimdir diye sordu. Aradığım şeye konsantre oldum. Aradığım şey logaritma on tabanında yirmi beş idi. Ama benim elimde logaritma on tabanında beş var. Hocam çok kolay. Bu adam beşin karesi. Yani şöyle yazıldı. Logaritma on tabanında beşin karesi. Bu adam paya uçuyordu. Yani aradığım şey iki çarpı logaritma on tabanında beş. Bu adamın x oldu, bir eksi x olduğunu biliyorum. ikiye çarparsam iki çarpı bir eksi x yani iki eksi iki x diye karşıma çıktı arkadaşlar. Logaritmanın temel mantığı, girişi, kuralları ilk sanırım beş ya da altı tane kural geçtik. Girişimiz böyleydi. Şimdi arkadaşlar bu dersin sonuna geldik. İkinci derste görüşmek üzere.